Evet değerli takipçilerimiz, alev veren soba çalışmamız. Camımızın yüksekliği 1,20 santim. Bazen yakıt ne diye soruyorlar. Yakıtımız da böyle sıkıştırılmış çam peleti. Burada bir haznesi var. Burada bir kapak var. Buradan boşaltıyorsunuz. Camı koymadan jelle, ispirtoyla veya kamp pürmüzüyle alt kısmında bir delik var. Oradan tutuşturuyorsunuz. Herhangi bir sorun yok. Hafif bir is yapıyor. İster istemez odunun olduğu yerde hafif bir is var. Duman yok tabi. Bunu satın alırken şuna dikkat edin. Dumansız soba diye satıyorlar ama odunun olduğu yerde mutlaka duman olur. Şimdi bu alev bir söndü müydü bu dükkanın içinde duramazsın. Çok berbat bir duman yapıyor. 2-3 yıldır bu işin üzerinde çalışıyorum. Bu 20. soba en son yaptığım sobalardan biri. Her çalışmamızda bir eksiğimizi tamamladık. Şu anda sorunsuz bu alev bitene, ilk başta bu alev buraya çıktı mıydı? İçindeki yakıt bitene kadar bu alev böyle devam ediyor. Dediğim gibi duman yaptı mı çok berbat duman yapıyor. Bunu satın alırken firma sahibine, satıcılara söyleyin. Duman yapmaması için, duman yapmıyor diye satıyorlar ama duman yaptı mı dediğim gibi çok berbat duman yapıyor. En son 15-16. Sobamızda dediğim gibi mekanizmayı değiştirdik. Hava sirkülasyonunu değiştirdik. Bu sobalardan İstanbul Çatalca'dan tamire geldi bize. 5-10 tane soba tamir edip gönderdim. 2 mühendis, 2 kaynakçı 4 ay çalışmışlar. Randıman alamamışlar. Bir demir parçası gibi gözüküyor ama 4-5 tane hatası vardı. Bunun bir demir parçası görürsünüz ama hiçbir şey göründüğü gibi değil. Dediğim gibi bu bir soba değil. Soba değil derken evde kullandığınız kuzineli sobalar gibi bir soba değil. Onunla bunu karıştırmayın. Bunu alırken dediğim gibi dikkat edin. İstediğiniz alevi alın. Eğer duman yaparsa bu sobayı aldığınız firmaya veya satıcılara iade edeceğinizi söyleyin. Yani paranızla rezil olmayın.
Şu ana kadar pek olumsuz bir sorun almadık daha önceki yaptıklarımdan da. Yunanistan'a kadar gitti çalışmamız. En son halini aldık, sistemi çözdük. Çalışmalarımız bundan sonra devam ediyor.